Ay Tevfik, çok teşekkür ederim sana.
Ne demek canım, hiç önemli değil. Kaç saat sonra geri dönersin?
Yani işte toplantıya gireceğim. Yaklaşık olarak 2-3 saate biter diye düşünüyorum.
Tamam. Biz de o arada Eyfi ile çok güzel vakit geçiririz. Değil mi Eyfi?
Anne, ama gelirken o istediğim şeyi almayı unutmayacağım, tamam mı? Tabii kızım, söz verdiğim gibi hiç merak etme. O zaman size iyi eğlenceler. Görüşürüz.
Evet Eyfi. Ne yapıyorsun öyle sen? Ne oynuyorsun?
Ben bebeğimle annecilik oynuyorum. Ama ben onunla oynamaktan sıkıldım.
Tamam. O zaman araba yarışı oynayalım.
Araba yarışı mı? Aa.
Tamam. O zaman bahçede futbol oynayalım.
Futbol mu?
O zaman beraber ne oynayalım Eyfi?
<laughs> Annecilik oynayalım.
Annecilik mi? Nasıl yani? Sen bebek mi olacaksın?
Aa.
Hı?
Sen bebek olacaksın. Ben de senin annen olacağım. Geliyorum.
Ne? Ben mi bebek olacağım?
İşte geldim.
Bunlar ne Eyfi?
Sen şimdi bebek olacaksın ya. Bunları giyeceksin.
Hı?
Şunu tak bakalım kafana. Ah.
Şey...
Hadi. Bu da senin önlüğün. Bunu da tak. Önlük dedim, oraya değil. <laughs>
Eyfi, sanki bunlar bana küçük mü geldi ne? Giymesem mi acaba?
Yoksa sen benim bebeğim olmayacak mısın?
Tamam, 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 ağlama, bak burada büyükleri varmış.
<laughs>
Bunları deneyeyim. Belki daha güzel olur.
Ha, tamam giy.
Tamam, şapka oldu gibi.
<laughs>
Bu.
Önlüğün, evet.
Evet, bebeğin hazır. Söyle bakalım ne yapıyoruz?
Şimdi sana emzik vereceğim. Ama sen ne biçim bebeksin? Ağlasana.
<laughs> Hı?
Öyle değil. Bebek gibi ağla.
Nasıl?
Hadi.
Ha. He.
Hı mı?
E.
Böyle. Aha, ınga, ınga. Hadi.
Ba.
Ben mi?
<laughs> Go. Go.
Inga.
Go.
O Bebeğim, şimdi sana emzik verdim. <laughs> Güzel bebek. Şimdi de bebeğimin karnı acıkmış olmalı.
Hı?
Ona mama vereceğim. Mama saati bebek. Bak uçak geliyor. Uçak geliyor. Çıkar bakalım şunu. Al bakalım. Çok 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 çok. Hadi bebek. <laughs>
Tamam, oldu mu?
İyi, tamam, şimdi uyku saatin gelecek.
Hmm.
Yat bakalım buraya.
Hmm.
Bu da senin uyku arkadaşın.
Hı?
Seninle birlikte uyuyacak.
Hmm.
Şimdi ben sana ninni söyleyeceğim. Uyusun da büyüsün ninni. Tapış tapış yürüsün ninni. Uyusana. Hah, uyusun da büyüsün ninni. Ninni de ninni. Tamam, şimdi kalkabilirsin.
Hı? Tamam mı? Bitti mi?
Aa, bitmedi.
Daha ne olabilir ki?
<laughs> Şimdi altını değiştirme zamanı.
Yo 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 yo. Hayır, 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 hayır.
Evet. Hayır, kaçma.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Ama kaçma, gel buraya. Ya bebeğim.